Akşam namazı kaç rekattır?
Ula bizim namazına ne işimiz olur arkadaş ya?
Neden abi?
Yok, o- kılmıyorum ben abi.
Neden, seni dinden mi soğuttular?
Allah Allah.
Sabah namazı kaç rekattır?
Ya boş ver sen sen Allah'ına öyle şilersin.
Dört rekat.
Boş ver ya. Üç üç. Sabah namazda bana ne ya?
Akşam namazı kaç rekat?
Onu bilmiyorum.
Vallahi öldükten sonra da Allah'a yalvarırsın. Allah'ım beni cennetine koy. Tabii o anı gördükten sonra Allah seni mezarından kaldıracak. Sırat köprüsünü atlatacak. Cehennemden sıyrıttıracak ve sonrasında cennetine koyacak, öyle mi? Daha bu dünyada senin o zapzayıf imanın bile elli metre ilerindeki camiye götürmüyorsa Allah seni cennetine nasıl götürsün? He? Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimus salat. Namazı dosdoğru kılın diyor Yüce Rabbim. Evet, namazsızlar. <laughs> Selametle.